Doğan'ın saklandığı ev muhtemelen burası. Bir sürü malzeme getirdiler. Muhtemelen kaçmasına yardım edecekler. Uygun zamanı bekleyip gireceğiz yani. Abi yalnız adam denerse biteriz ya. Bildiğin maviye boyanmış akide şekeri bu. E ne yapacaktık oğlum? Gidip uyuşturucu mu alacaktık? Yakışır mı bize? Hem denetmeyeceğiz ki abi. Dışarıdan görünüşü de vallahi aynısı. Zorla denersin de plan hazır zaten. Kaçış da <laughs> tamam. Yeter ki inandıralım. Yalnız abi renkle yakışmış ha. Bu iş kimseye yakışmaz. Uyuşturucu üreten adamdan kahraman mı olur? Evet abi. Ama abi kut almış bayağı eğleneceğiz değil mi abi? Ders vereceğiz ona. Kucak kucak. O gariban çocukları bu pisliğe nasıl bulaştırmışlar gösterelim abi onlara. Hakikaten abi ya. Yemin ediyorum şehir <laughs> evladı dolu ya. Şişt dede. Hmm. Sana da helal ha. He. Uzun zamandır seninle çalışmıyorduk ama bayağı iyi iş çıkarmışsın. Ee evlat, Bizde yanlış olmaz ki zaten. Kızım, dedemi bir gör be. Görüyorum hemen. Yalnız bu seferlik az görüyoruz. Durumumuz müsait değil. Sen şimdi kızları al, yukarı çıkar. Herifler gelmek üzeredir. Hadi, hadi kızlar, biz çıkalım o zaman yukarı. Aha, da arıyor. İyi Aha. insan bu herhalde be abi. Ben bir konuşayım. Hadi bakalım. Moduma gireyim. Hadi, hadi hazırla. Al maskeni. Alo. Abim ne yapıyorsun? İyi be abi geldin herhalde. Tamam abicim seni almaya geliyorum. Haydi eyvallah. Bunlar kim ya? Bir sürü kakalak indi. Çanta var. Para transferi olabilir bak bu. Ya, ne yapıyorsunuz kızım ya? Ne yapıyorsunuz ya? Ceyhun ya. Bak bu iş büyüyor. Çok merak ediyorum şu an içeride ne oluyor ya? Ya tamam Esra işte tamam. Yüzük yüzük kuyruğuna geldik. Gideceğiz göreceğiz. Evet, abim buradan böyle. Buyurun, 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 buyurun. Gel gel, kapıyı da çeker misin? Sana zahmet. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ve karşınızda Kolombiyosun, Jamaikosun. Bütün kartellerin saygı duyduğu insan. Hocamız Hazım Berk. Kut. Almış top, al. Hazmi Abim, şimdi sana soruyorum ben. Abim, hemen orada duran malların rengine, saflığına bakar mısın? Sen hangi semtte böyle dalga gördün? Ha? Sakın deneme. Bu kadar saf ki az bir dozajı bile yeter. Sorun değil. Arkadaşlardan bir tanesi deneyecek zaten. <laughs> Evet arkadaşlar, paraları görelim. Siz ne kadarlık bir şey istiyorsunuz? Sizde hazırda ne kadar var? Vallahi hocam burada bir elli bin dolar var. Ha, burada da altmış var. Ne güzel abim. Eksiği olmasın, fazlası olsun. Hemen biz bir on bin dolarlık daha ayarlarız sana. Ee, Azim Hoca, çözebilir miyiz bir şey? On bin'e bir şey çözebilir miyiz? Hallederiz oğlum. Yalnız biz daha e, bu malı denemedik. Şimdi Yani mal saf olduğu için yani içerseniz ya bulursunuz. Siz bilirsiniz yani. Bir de senin artık bu görüntüye bakıp anlaman lazım be abi. Var mı abi aranızda öyle bir o kadar güçlü olan malı deneyebilecek? Ben denerim. Ha. Denerim diyor. Duydum. Ne yapacağız? Hazım hocam, e, peki memnun kalırsak bu laboratuvarı komple satmayı düşünür müsün? Tabii çok emek verildi bu laboratuvara. Sen yıllarını verdin ama konuşuyorum. Yani, hmm, doğru diyor. Evet. Beklediğimiz zaman geldi. Muhtemelen şu anda herkes içeride. Hadi. Yalnız silahlı olabilirler. Dikkat edelim. Ekip çağırsa mıydık? Ha? Ekip çağırsa mıydık diyorum. Yok ya çağırma hayır. Sakın. Şey yani yakalayalım öyle şey yaparız. Hadi. Hadi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe, İstanbul, içi beni, dışı seni, ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?